Evet, ben bu organizeyi tertipleyen özellikle Türkiye'nin 7 bölgesinden değişik kategorilerde ödül töreni başarılı belediye başkanlarına branşında ödül veren Kent Başkan dergimize ve onun çalışan elemanlarına, yönetim kurulu başkanımıza, genel yayın yönetmenimize buradan teşekkür ederim. Bizi de Ege bölgesi belde belediye başkanları kategorisinde halkın oylarıyla bu ödülü almaya hak kazandırmaya halkımıza da vatandaşlarımıza da huzurlarınızda sizlerin aracılığıyla teşekkür ederim. Ödül almak önemli bir konu değil. Önemli olan o ödülü alınmasında emeği geçen belediye personelimize ve belediyemizin çalışanlarına, ayrıca belediyemizin bulunduğu bölgedeki belde halkına huzurlarınızda teşekkür ederim. Ben bu ödülü onlar için alıyorum. Bu ödül bizim için bir amaç değil, bir araçtır. Daha güzel bir başarılar elde edebilmek, daha çok çalışmak. Bu ödülün insana bir vizyon, bir misyon katıyor. Bunu biliyoruz. Geçmişten geleceğe taşıyacağımız, özellikle yerel yönetimlerde yerel yöneticilere çok büyük görevler düşüyor. Bu görevin başında da en büyük Sayın Cumhurbaşkanımızın bizlere buyurduğu üzere gönül belediyeciliğini inşallah 2019 seçimlerinden sonra da bu dönemde uyguladığımız gibi uygulayıp güzel bir geleceğe Tunçbilek'imizi daha güzel yarınlara hazırlamak bizim en büyük görevimiz olmalı diye düşünüyorum. Ben hepinize çok çok teşekkür ederim. Ödül alan arkadaşlarımızı kutluyorum. Bu ödülün hakkını inşallah 2019 seçimlerinden sonra 31 Mart'tan sonra da vermeye çalışırız diye ümit ediyorum. Sağ olun, var olun.